altı Şubat, bir gece, bir felaket, binlerce kayıp. altı Şubat iki bin yirmi üçte Türkiye'nin güneydoğusunda, merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi olan yedi virgül sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bu sarsıntının hemen ardından Elbistan merkezli yedi virgül beş büyüklüğünde ikinci bir deprem daha yaşandı. Bu felaketler Türkiye ve Suriye'de toplamda altmış binden fazla insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Depremler on bir ilde büyük yıkıma yol açtı ve yaklaşık on dört milyon insanı doğrudan etkiledi. Resmi raporlara göre elli binden fazla bina tamamen yıkıldı veya ağır hasar aldı. Arama kurtarma çalışmalarına otuz beş binden fazla personel katıldı ve sekiz binden fazla kişi enkaz altından sağ olarak çıkarıldı. Ancak soğuk hava koşulları ve altyapıdaki hasarlar bu çabaları büyük ölçüde zorlaştırdı. Depremin ardından yaklaşık beş yüz bin kişi geçici barınma alanlarında yaşamaya başladı. Ancak iki yıl geçmesine rağmen birçok insan hala konteynerlerde veya geçici barınaklarda yaşamını sürdürüyor. Yeniden inşa süreci hızla ilerlerken depremzedeler psikolojik destek ve kalıcı konut ihtiyaçlarının karşılanmasını bekliyor. Bu felaket, Türkiye'nin deprem gerçeğiyle bir kez daha yüzleşmesine neden oldu. Depreme dayanıklı yapılaşmanın önemi ve afet yönetimindeki eksiklikler toplumun her kesiminde tartışılmaya başlandı. Gelecekte benzer acıların yaşanmaması için yapı denetimlerinin sıkılaştırılması ve afet bilincinin artırılması gerektiği bir kez daha ortaya çıktı. Unutmayalım ki depremler doğal birer olaydır. Ancak alınacak önlemlerle can ve mal kayıplarını en aza indirmek bizim elimizdedir. Kanalımıza üye olup bu tür faydalı içeriklerin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin.